Merhaba, ben Fatmanur Erdoğan. Bugün kararlarımız karakterimizdir diyoruz ve bu konu üzerinde konuşmak istiyorum. 19 Eylül 2017 tarihinde Hürriyet Gazetesi'nde bir haber yayınlandı. Haberin başlığı şöyleydi. Henüz 30'larında bir milyarder Elizabeth Holmes. Haber dikkatimi çekti çünkü Amerikalı girişimci Holmes hakkında yapılan bu haberin başlığı hem geçersiz hem de haberin bitiş cümleleri olan hala başarı merdivenlerini hızla tırmanıyor ifadesi bugünün gerçeklerini yansıtmıyordu. İronik bir durum vardı bu haberde. Holmes dürüst olmayan uygulamaları nedeniyle alaşağı edilmişti ve Holmes hakkında haber hazırlayan gazeteci doğru habercilik ilkelerine aykırılık gösteren bir haber yayınlıyordu. Bu iki durum şu soruyu sormama neden oldu. İyi niyetli insanlar uygunsuz işlere neden bulaşırlar? Elizabeth Holmes'un hikayesini kısaca anlatmak isterim. 19 yaşındaki Amerikalı Elizabeth Holmes, Stanford Üniversitesi'nde kimya mühendisliği bölümünden ayrılarak Theranos'u kurar. Amaç, oldukça pahalı ve insan vücudundan çokça miktarda alınarak yapılan kan tahlillerinin yerine yeni bir teknoloji geliştirmektir. Kan damlaları minik bir iğne ile parmak ucundan alınarak nanotainer ismi verilen minik tüplerde saklanır. Kan tahlilleri aynı zamanda birkaç saat gibi kısa bir sürede sonuçlanabilmektedir. Devrim yaratmaya aday olan bu girişim 50 milyar dolar değerinde bir endüstriyi tepe taklak etmeye de adaydır. Bu arada Walgreens şirketini ikna etmeyi başaran Holmes, şirketin 40 lokasyonunda Theranos Wellness Center adı altında hizmet vermeye başlar. Ticari sır olduğu iddiasıyla kuruluşundan bu yana Edison adını verdiği bu teknoloji hakkında bilgi vermekten kaçınan Holmes, bir müddet sonra bilim dünyası, iş dünyası ve medya çevreleri tarafından şüpheli gözlere ve sözlere maruz kalır. Holmes'un bu gizemli tutumu giderek merak uyandırınca Holmes dünyayı değiştiren her yenilik önce baskıya ve eleştiriye maruz kalır tadında açıklamalar yapar, sonra da yaptığı işin yenilikçiliğinden dolayı eleştirildiğini savunur. 2016 yılında Stanford Üniversitesi Biyoloji bölümünden mezun olan Tyler Schultz, 2013 yılında Theranos şirketinde işe başlar. 8 ay sonra da istifa eder. Schultz, şirketin kullandığı Edison adlı teknolojinin iddia edildiği gibi etkin olmadığını, aynı örneklem üzerinde yapılan testlerde kan tahlil sonuçlarının farklılık gösterdiğini ve tahlillerin geçerliliği ile ilgili sıkıntılar olduğunu fark edince durumu yönetime iletir. Hem kendi direktörleri hem de şirketin CEO'su hem de Holmes'a durumu bildirmesine rağmen Schultz'un görüşlerini dikkate Almaz. Oysa Tyler Schultz herhangi bir çalışan da değildir. 27 yaşındaki Tyler'ın büyük babası Theranos'un yönetim kurulu üyesi ve eski Amerikan Devlet Bakanlarından George Shultz'un torunudur. Tyler usulsüzlük konusunda yönetimi uyardığında şirketin değeri 9 milyar dolar, Elizabeth Holmes'un serveti ise 4,5 milyar dolar değerindedir. Theranos yönetimi Tyler'ın itirazlarını umursamaz davranınca Tyler da çareyi önce yasal mercilere, ardından da Wall Street Journal gazetecilerinden Pulitzer ödüllü John Carreyrou adında bir gazeteciye bildirir ve bu Edison teknolojisinin tutarsızlığı ile ilgili bilgi sızdırır. Haberin gazetede yayınlanmasından bu yana işlerde karışır. Davalar peşi sıra gelir, yatırımcılar kandırıldıklarını iddia ederek paçalarını kurtarmaya çalışır. Walgreen, Ekim 2015'te sahtekarlık yapıldığı sebebiyle Theranos ile anlaşmasını da sonlandırır. 140 milyon dolar zarar davası açar ve Holmes'un serveti 2015 yılında 4,5 milyar dolar ile Forbes dergisinde dünyanın en zenginler listesinin başını çekerken 2016 yılında sıfırlanır. Holmes 2 yıl boyunca laboratuvar işletmekten men edilir. Theranos merkezini 12 yıllığına kiraya vermek için ilan verir ve kepenk indirmeye hazırlanır. Elizabeth Holmes iyi niyetlerle ve insani değerlerle yola çıkarak Theranos adlı bir şirket kurmuş ancak milyarlarını etik dışı uygulamaları sebebiyle kaybetmiş bir girişimci. 2021 yılında da mahkemeler sonuçlanıyor ve Elizabeth Holmes suçlu bulunarak hapis cezasına çarptırılıyor. Peki nasıl oluyor da böyle iyi niyetle başlatılan işler kötü kararların kurbanı oluyor? Nasıl oluyor da çok şahane dediğimiz insanlar bu tür etiksiz, uygunsuz işler yapabiliyor? Stanford Üniversitesi Psikoloji Bölümü Profesörü Philip Zimbardo'nun sıradan üniversite öğrencilerinin nasıl kötü bireylere dönüştüğünü ortaya koyan 1971 Stanford hapishane deneyini biliyorsunuz. Bunu bir önceki videomuzda da anlatmıştık. Bu sebeplerden bir tanesi. Bir diğeri de Milgram'ın deneyi aslında. Stanley Milgram, sıradan hayat yaşayan zararsız insanların başka bir insanın ölümüne acı çektirmekten ne kadar ileri gidebileceğini ortaya koyan bir deney yapmıştı. Ve bu da bir önceki iyi insanlar nasıl kötüleşir videomuzda görebilirsiniz.
Şimdi dünyada liderlik eğitimlerine yılda yaklaşık 400 milyar dolar harcanıyor. Ve tüm bu şirketlerin yaptığı yatırıma rağmen yatırımın geri dönüşü oldukça cılız kalıyor. Girişimciler para kazanmaya ve şirket büyütmeye özendiriliyor. Beyaz yakalar ünvan almaya ve güç sahibi olmaya teşvik ediliyor. Öyleyse bazı sorular sorarak kapatalım Elizabeth Holmes hikayesinin bizlere düşündürdüklerini. Mesela sorularımızdan bir tanesi şu olabilir. Elizabeth Holmes'u etik dışı davranmaya iten sebep kariyer endişesiyle dolu bir insan olması olabilir mi? Bir diğer sorumuz, işletme sistemlerinin insanı birbirine kıran yönetsel yapısı, insanı insanlığından çıkartan kurum kültürlerinin oluşmasına neden oluyor olabilir mi? Bir diğer sorumuz, dayatılan liderlik, başarı, statü ve güç değerleri insanın ve doğanın sürdürülebilirliğinin önündeki en temel engel olabilir mi? Tyler Schultz'u davrandığı gibi davranmaya iten neden, lider olma derdinde olmayan bir birey olması olabilir mi? Kendimize ve içinde bulunduğumuz topluma faydalı olmak ve daha yüksek oranda doğru karar alabilmek için bizi biz yapan değerleri yeniden gözden geçirmek gerekir mi? Temel değerlerinden ödün vermeyecek kadar sağlam karakterli kişilerin Milgram deneyini devam ettirmeme kararı aldıkları söylenebilir mi? Einstein, eğitim bilginin öğrenilmesi değil, düşünmek için aklın eğitilmesidir der. Acaba değerleri sağlam, karakteri güçlü bireyler yetiştirmek, muhakeme yeteneğimizi güçlendirmenin temel taşları olabilir mi?